As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl video çekildiğini göstereceğim. Çekildiğini. Ee, arkadaşlar ben Camtasia Studio sekizi kullanıyorum video çekerken. Ee, niçin şu an Bandicam'ı kullanıyorum? Çünkü ee, işte video çekme programlarını falan göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk baş ee, açıyorsunuz bu programı Camtasia Studio sekizi. Ve ilk baş neyi göstereyim? Videoyu, videoları birleştirmeyi mi göstereyim? Yok. Ee, nasıl video çekeceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk baş e, bu programı açıp burada Record Screen var. Ona tıkladığımızda böyle bir video çekme programı açıyor arkadaşlar. Şöyle bir video çekme programı açıyor. Ee, şunları kapatalım. Kapatayım. Kapatamıyorum. Neyse. Ha, kapattım. Ee, hatta Steam'i de kapat diyeceğim ama neyse. Evet arkadaşlar, böyle bir ekran çıkıyor. Ee, ses kaydediyor filan. Evet arkadaşlar, aslında buraya e, e, bu ya buraya bir kamera belirleyerek kamera yüzde yüzü koyabiliyorsunuz işte arkadaşlar. Burada mikrofonu seçiyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada Rec tuş, tuşuna basarak videoyu başlatıyorsunuz. Tabii ki de geri sayım yapıyor. Hatta bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu an videomuz başladı burada. Hatta saymaya da başladı. Buradan videomuzu dondurup devam ettirebiliyoruz. Ee, ya stop deyince de videoyu bize izletiyor. Evet. Ee, dur şunu kaydılan. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, işte gördüğünüz gibi böyle videoyu çekiyorsunuz. Ondan sonra o videoyu çektikten sonra da şurada görmüşsünüzdür. Şurada save dosyası var, basın. Bir yere kaydedin. Ee, o video e, Camtasia Studio programına direktmen gelecektir. Evet arkadaşlar, o düzenlemeniz için geliyor. <clears throat> Eğer arkadaşlar onu silerseniz şurada import media var. Oradan video koyabiliyorsunuz. Mesela ben iki tane videoyu birleştirmek istiyorum. Masa üstüne geliyorum. Ki videoyu nereye kaydettiyseniz. Mesela benim ee, bir şimdi kullandığım introm var. Bir de e, eski kullandığım intro var. Onları bir birleştirerek.
İşte benimkini şuraya koydum. Şimdikini. Diğerini de buraya koyayım. Ne final. Evet arkadaşlar, gördüğün, gördüğünüz gibi iki intromuzu da buraya koymuş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, şimdi bunları buraya götürmek için ya üzerine tıklayıp add to playhead diyeceksiniz ya da bunu direktmen üzerine sürükleyeceksiniz.
Efendim canım. Efendim?
Şuraya sürükledim mesela.
Başka?
E, böyle bir intro.
Ee, şey, ay, yengem telefon değil mi abim yarın burada mı diye. Ama yapacaksa yapmaz onu ondan.
Evet, bayağı güzel. Bu şimdiki kullandığım introm arkadaşlar. Bir de eskiden kullandığım intromu şöyle yapalım.
Ahmet kim?
Ah. Evet, koydum.
Ha, tamam.
Ve şöyle olacaktır.
Ya şey o bir şeye sinirlenmiş. O, Düz avrat sövüyordu. Şey de sövüyor. Patrona da sövüyor. O bir şeyleri canı çok sıkılmış mı olduysa oldu.
Bu bittikten sonra bu bittikten sonra direkt ben diğerine geçiyor.
Yok o şimdi şey canı çekiyor yenge. Bir şey incini bir şeylerden çıkaracak.
Her şunları silelim. Ee, bir daha koyalım. Şöyle.
Söylerim tamam.
Şöyle. Mesela ben bunları direkt şöyle böyle çat diye geçiyor ya şöyle.
Tamam.
Çat diye geçmesin diye şuraya efekt koyacağım mesela. Buradan Transitions kısmına geliyorsunuz. Buradan bir sürü efektler var. Ben mesela Cube Doğa bilmem neyi seviyorum. Onu böyle geliyorsunuz. Şu ortasına koyuyorsunuz. Ve artık diğer videoya geçerken farklı geçecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi farklı geçti videoya. Biraz hastayım da.
Ha, yenge şey abim yarın evde mi acaba?
E, öksürdüm. Evet arkadaşlar. E, böyle efekt koyuyoruz.
Ha, yok yok hayır hayır.
Mesela ben bunun sesini komple kısmak istiyorum bu videonun.
Bak şimdi evdeyse sorun değil. Yarın çünkü Çeşmeci'den gelecek.
Bu videonun sesini komple kısmak istiyorum.
Daha belki daha iki gün çalışacaklar.
Buraya audio'ya tıklıyoruz. E, ve <clears throat> şu getiriyoruz. Seçiyoruz şunları.
Ya, ya o belli belli değilse
Böyle seçelim. Hepsini kısacağız sesini.
yok yenge yok fark etmez. Yabancı değil Çeşmeci. Yarın gelir öbür gün gelir yani.
Evet, seçti ve bunları yüzde sıfıra düşüreceğiz.
Ondan sorun değil. Bugün ararsa işte ben de hayır hayır ben de dinlensin diye diyorum işte kötü bir şey demiyorum ama
Diğer şey kayboldu. Tam geldi.
yani öyle bir şeyse söyle. O ya Ahmet abi yabancı değil tanıdık birkaç gün sonra gelir.
Diğeri kayboldu.
Hı, çünkü yarın çok gürül, çok gürültü olacak yarın ondan.
Diğeri.
Tamam.
Her şey diğeri kayboldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Artık hiç sesi yok.
Tamam. Tamam yenge.
Hiç ses olmadan oynuyor arkadaşlar artık.
Yok yok hayır A- haklı. Haklı çok ses oluyor.
Ha geldi. Tamam. Şöyle birleştirelim tekrardan.
Ama yarın da çok ses olacak. O yüzden birkaç gün sonra
Evet arkadaşlar, mesela ben şuraya bir yazı yazmak istiyorum. Onun için ee, Katus muydu neydi?
veya yarın evde mi olacak? O da haklı kendine göre de yani.
Aynen, alt katut. Ha dur ya. Bu şeydi ya. Sahi.
Öyle öyle lazım lazım olsun.
Bu bir şeyler falan koymayı sağlıyor. Her neyse oldu, ben de unuttum onu.
Tamam oldu, hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Tamam tamam. Hadi, tamam yerine
Ee, mesela ben bu videoyu birleştirdim. Ve bir resim koyacağım ortalarına falan. Ve import media diyoruz yine. Şuradan bir resim seçelim. Ben Bandicam'dan bir resim seçmiştim, onu koyalım mesela. Koyduk. Evet, bu filmi uzatıyoruz bu resmi. Ve artık böyle duruyor. Ki arkadaşlar e, bu bir ya fotoğrafım olduğu için bunu küçültüyoruz. Mesela şöyle koyalım. Böyle yapalım. Video sonuna kadar bu durur artık.
Ömer, ha yok ben hoparlörü dururum ya, ondan geç kalıyorum.
Evet arkadaşlar, ben bunu e, YouTube'a yayınlamak istiyorum.
Sesiniz hoparlörde şu an. Şey Nihat'ın söylersen de duyuyorsun yani.
O yüzden Pull Alt Shield diyoruz.
Şey, sesini hoparlörde açık diyorum.
E, burada da YouTube'u seçiyoruz.
Herhalde gelin düzgün konuşursun dışarıda olduğum zaman.
YouTube.
He, aradım ben şeyi de.
Ve bok gibi dondu.
Yok abi yok yani dedi. O sinir olmuş patronlar dedi. Hiç dinlenme yok olmadan akşama tekrar işe gönderiyorlar beni dedi.
Ha. Evet, dondu.
Ondan şey ondan kızdı o e, çatışa arıyor dedi.
Geldiğinde tekrar geleceğim ben de.
Yarın
Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Böyle bir şey ol olmayacaktı. Ben yanlışlıkla yaptım. Onu cancel deyip kapatıyoruz. E, bak, bak yine böyle e, Pull to Shield diyoruz. Az önce şey dondu. E, ileri diyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir sayfa geldi. Buraya videonun adını falan yazıyoruz. Mesela yazalım. Eee Asla dosta dosta. Ee, açıklama. Her e, son diyoruz. Ve arkadaşlar şu an e, e, tabi YouTube ilk kez kullanıyorsunuz. Size YouTube Gmail'inizi falan isteyecektir. Şifrenizi isteyecektir. Ama ben bunu kapatıyorum. Çünkü böyle bir saçma video yayınlamam ben. Kapat. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.